6. Ayak yarışları sona erdi. Tekirdağ'da gerçekleştirilen Türkiye Motokros Şampiyonası'nın 6. ayak yarışları sona erdi.
Ama gene diyorum ki bunu giyelim, burada oraya gidene kadar gene ıslanabiliriz.
Ben bu yağmurda hayatta yürümem.
Biz var ya benzin yüksek her şeyi ya. O yüzden ben de bir yardımcı olayım.
Onu yapan kimse.
Sesçiler bizim abi.
Sesçiyi yapan sesçi.
Saç şeyi vardı. Bunu aldılar.
Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak 9 branşta artık sezonun sonuna doğru geldik. Hayrabolu'da Türkiye Motokros Şampiyonası'nın final mücadelelerini yaptık. Dün çok güzel bir hava vardı. Bugün yağmurun azizliğine mi diyelim ya da başka bir şekilde mi fark etmez ama sporcularımız çok güzel bir final mücadelesi sergilediler ve motocross sınıfında 51 genç sporcunun yer aldığı, 110 sporcunun olduğu final mücadelesinde sezonu tamamladık. 12 sınıfta Türkiye şampiyonları belli oldu. Öğleden önce yarışlar yapıldı. Öğleden sonra fırtınaya denk geldik ama gene de sporcularımız üstün bir performans gösterdiler ve ödül kürsüsüne çıkmayı başardılar. Evet, sabah çok güzeldi ama öğleden sonra Hayrabolu bölgesindeki olumsuz hava şartlarından dolayı ikinci etapları iptal etmek zorunda kaldık.